Teker bir adamdan herkese merhaba.
Bu hafta Türkiye'nin yol bisikleti denince akla gelen en ruhlu dükkanındayız. Atölye yirmi beş nokta dörtteyiz.
Merhabalar.
Emirhan'ı zaten tanıyorsunuz, daha önce video çektik Emirhan'la. Güzel güzel bizim, hatırlıyorsan bir transatlantik ve beni sen göndermiştin.
Evet, bisikletini kollemiş.
Bisikleti kolilemiştik, kargolamış, Carraro'yla gitmiştim.
Carraro'yla mı çıkmıştın galiba?
Şimdi bugün Emirhan'la jant setini değiştirdik. Mavic'in Aksium jant setini taktık. Daha sonra zinciri değiştirdik, yağ aldık. Emirhan senden dinleyelim bunları.
Bisiklet yıkan. İşte yarışta kullanacağın jant setini biraz...
Senin güzel bakımından sonra kilometrelerce yol yapmıştım.
üç sene oldu mu?
İki buçuk sene oldu. Neler değişti Emirhan?
Askeri falan. Askere gittim geldim. Giant, Giant'teki sene çalıştık. Caddebostan'daki mağazayı işlettik. Sonra bir Türkiye turu yaptım motosikletle. Pandemi çıktı. Yeni dükkan açıldı. Çok güzel bir sonbahar, yaz sonbahar geçti. Şu an seninle tekrar buradayız. Yusuf'a bir hoş geldin alabilir miyiz?
Hoş buldum. <laughs> Aldım ben. <laughs> Şimdi bugün Emirhan'la ne konuşacağız?
Arkadaşlar.
Bugün Emirhan'la bisiklet malzemelerinden bahsedeceğiz. Bisiklet materyallerinden bahsedeceğiz. Karbon, çelik, titanyum, alüminyum, bambu, bunlar ne ifade ediyor diyeceğiz. Şimdi ben baştan sorayım Emirhan. Ben geldim dükkanına, dedim ki hiç bilmeyen bir vatandaşım. Ya Emirhan, ben bisiklet alacağım ama karbon çok güzel görünüyor, çok şekilli görünüyor. Çok da hafif ama alüminyum bir tık daha uygun fiyatı. Ama titanyum diye bir şey varmış veya çelik bisiklet istiyorum
iki bin on yılında ben Delta Bisiklet'te çalışırken o zamanlar fiyat ve modeller öyle bir sıralanmıştı ki beş bin liraya falan Cannondale'in Kedon'unu Ultegra'lı alabiliyordun. Super Six'i de yüz beşli veriyordu. İkisi de aynı rakamdı ama. Yani sana şey sunuyordu. Karbon yüz beşli mi, Ultegra alüminyum mu sunuyordu ve orada koşullarına göre seçim yapıyordun.
diye bir seçenek sunuyordu sana.
Genellikle de işte karbona çekinceyle yaklaşan insanlar alüminyum Ultegra'yı seçip ileride çok iyi bir jant seti koyup işte beş sene on sene performanstan geri kalmayacağına emin olduğu bir yol bisikletiyle antrenman yapıyordu. Ya da ne yapıyorsa yapıyor, yarışıyor, koşuyor. Ya da tam tersini düşünenler, karbonun daha sert, esnemezlik konusunda daha net yanıt verdiğini düşünen kitle de yüz beşlisini alıp ileride upgrade ederim bunu ben düşüncesiyle o rakama karbona sahip oluyordu. Konuya şöyle devam edeyim. Bundan tam üç ya da dört sene önce Soul Rider yaptırırken piyasada şöyle muhabbetler dönüyordu. Ee,
Aynı dönemde yaptırmıştık. Hatta bizim bisikletlerimiz arka arkaya sanırım, değil mi?
galiba şey iki bin on yedi kırk üçtü galiba benimki.
Evet. Benim de otuz dokuz.
Çelik için de şu konuşuluyordu. Çelik karbon kadar esnemezliği yüksek olan ama karbondan daha konforlu bir materyal. Bu nasıl oluyor diye ben merak etmeye başladığımda Mustafa abiyle karşılaştım. O bana şey demişti.
İki tane aynı ölçülerde bir karbon bir çelik boruyu alıp bir yere vurduğunda darbeden kaynaklı oluşan frekans çelikte daha kısa süre sonra sönümleniyor. Karbonda ise bu devam ediyor. Yani zın diye titriyor falan. Oha nasıl bir şeymiş çelik deyip ben merakla Soul Rider'a koşmuştum. Yani o dönemlerde de işte çelik gerçekten karbondan konforlu mu ve bu kurulan cümleler yolda hissediliyor biliyor muyu merak etmiştim. Açıkçası yaptırdıktan bir süre sonra bu kadar çılgın bir fark olduğunu ve bu cümlelerin çok etkili olmadığını hissettim. Ama burada dev bir parantez açmak isterim ki çelik bisikletlerde kullanılan malzemeler senin de bildiğin gibi, yani Columbus'un bile kendi içinde on tane boru serisi var ve bu sizin bisiklet yaptırmak için ayırdığınız bütçeyle birebir ilişkili.
Veya istediğiniz hissiyata göre, yapmak istediğiniz işe göre değişiyor çelik.
Kesinlikle. Evet, benim aşırı bir opsiyonum yoktu çünkü ben Yasin'den en ucuzunu yapmasını <laughs> talep etmiştim. Ya dolayısıyla çelik burada şu ayrımı yaşatabiliyor. En basit çeliği kullansanız bile temelde bir konfor alıyorsunuz. Alüminyumdan ka-, daha konforlu olduğu söylenebilir. Ama karbondan daha konforlu demeye başladığımız noktada bir es vermek gerekiyor. Çünkü artık endüstri karbonu o kadar iyi işliyor ki. Mesela Giant'ın kullandığı Variant Seat Post diye bir sele borusu var. Ya da bu Cannondale'lerde kullanılan esnesin diye çapı düşürülmüş yirmi beş dört yeni teknoloji borular var. Kadrolar zaten.
yirmi beş dört yeni teknoloji burada.
Ya <laughs> evet, yirmi beş dörtte bunu kullanacağımı hiç zannetmezdim. Kadroları aşırı derecede konforlu hale getiriyorlar. Bunu Cannondale Snipes iki bin onlarda yapmaya başlamıştı. Yine o Delta dönemlerinden yakından incelediğim. Dolayısıyla materyal seçimiyle konfor ilişkisi arasında artık çok bir sınırlama kalmadı. Ka- karbon da almak istediğimiz zaman konfor alabiliyoruz. Çelikte zaten hikaye ortada. Ben konforu daha çok lastiğe bağlayarak olay içerisinde çıkarım yaparken deri azaltabileceğimizi düşünüyorum. Yani çok konforlu bir karbon kadro yirmi beş lastikten yirmi sekize geçtiğiniz kadar konfor oluşturmuyor diyebilirim.
Ya çelik her zaman daha konforlu geliyor bana. Kullandığım bisikletler arasında değerlendirme yaptığım zaman ama bunu benim kullandığım çelik kadroların tasarım şekilleri tabii belirliyor. Karbonla da şöyle bir durum var. Endüstriyel karbon dedin ya az önce.
Hı hı.
Karbonun o bezlerin birbirine bağlanış şekilleri malzemenin esneme oranını, esneme payını belirliyor. Mesela burada Specialized'ın hani Roubaix'siyle Tarmac'ını kıyaslayabiliriz. Roubaix çok daha yumuşak bir kadro Tarmac'a göre. Aslında ikisi de karbon.
Evet. Evet.
Ama Tarmac çok sert bir karbon kadro. Karbon kadrolarda bunu seçebiliyoruz ama alüminyumlarda bunu seçme imkanımız var mı? Alüminyumda sert alüminyum, yumuşak alüminyum diyebiliyor muyuz?
Dünyada eminim ki alüminyum kadrolar da kendi içlerinde konforlu ya da konforsuz olarak ayrılıyordur. Geriye giderek bir örnek vereceğim. Yine Cannondale'e dokunacağız. Sürekli Cannondale'i telaffuz etmemdeki sebep bu adamlar iki bin ondan beri Cannondale'i geliştiriyorlar ve B B otuzlar, işte Lefty'ler, ya şu an günümüzdeki yeni teknolojilerin birçoğu Cannondale patentli oluşumlar aslında. Dolayısıyla materyali aşırı derecede kurcalayıp iyi sonuçlar elde etmek için ciddi argeler harcıyorlar. Cannondale'in Kedon iki serisi var. Ked-, Kedon on, on bir, on iki hepsinde kullanıldı zaten.
Diye gidiyor.
on bir diye bir şey var mı bilmiyorum da. K D on ikide de var. Bu adamlar bottom bracket'ten arka tekerlek merkezine uzanan chainstay borusunu yassı kılarak arka üçgeni yaklaşık dört beş milimetre kadar esnetiyorlar. Buna da safe teknolojisi diyorlar. Hatta şehir bisikletlerinde bile kullanıyorlar. Bu demek değil ki alüminyum konforsuz. Yine materyalin işlenişi devreye giriyor.
Evet, yine aynı yere geliyoruz.
Yani üretici kullanıcısına hangi deneyimi yaşatmak istiyorsa ve bunu nasıl oluşturduysa kullanıcı onu deneyimliyor. Burada materyaller konforlu ya da konforsuz demek biraz, e, yanlışa sürükleyebilir.
İşin kolayına kaçmak. Titanyum'a bindiğimde şunu söyledim. Artık başka bisiklete binmem dedim. Titanyumu şöyle özetleyebilirim. Karbon kadar hafifti. Belki bir, birkaç gram daha ağır ama ben ölümlü olduğum için o kadar ağırlığı fark edemiyorum.
Tamam.
Ama konforu karbondan bir tık daha az diyebilirim. Yani karbon kadrolar bir tık daha konforlu şeye göre. E, titanyuma göre.
Yani şey gibi dümdüz mesela titanyum kadronun formu, yani alın borusu ile aynı çapta alın borusu, down tube, seat tube her şey aynı.
Evet.
E, formlar aynı olduğunda da titanyum daha sert kalıyor mu diyorsun?
E, ben öyle hissediyorum. Titanyum biraz daha sert kalıyor. Arayalım mı Yasin'i?
Ne var diye. <laughs>
Alo? Neden titanyum, neden karbon?
Neden sen neden karbon mu?
Evet.
E, hep titanyum hiç karbon ya.
Peki I S P sele borulu titanyum kadrolar hakkında ne diyorsun abi? Neden karbon sele dikmeli titanyum?
Biraz daha hafif oluyor işte. Birazcık daha konfor arttırabilir. Ya karbon çok hafif bisiklet istiyorsan karbon tabii ki yani.
Peki konforlu bisiklet istiyorsam karbon mu titanyum mu?
Titanyum.
Titanyum daha mı konforludur? Daha mı iyi sönümler yol hissiyatını?
Evet. Evet. Ya ama o kadrodan kadroya göre değişir. Önemli olan lastik genişliği aslında.
Tabii. Aynı şeyi konuşuyorduk biz demin.
Yani sen neyi neyle neyi kıyaslıyorsun?
Evet abi işte.
O da önemli.
Evet, bir, doğru. Biz de aynı şeyi konuşuyorduk.
Bence teşekkür edip kapatabiliriz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Öpüyorum, kolaylıklar.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz abi.
Haydi bay bay.
Güzel oldu.
Güzel oldu. Tamam, aynı kapıya çıktık veya
<laughs> Yasin noktayı koydu. Şimdi o zaman şuna geliyor. Konfor istiyorsak aslında titanyuma da yönelebiliriz.
ikilemde, yani karbon ve titanyum arasında gidip geliyorsak, özellikle titanyum kadroda bir tutam karbon varsa ve lastik kalınlığını yüksek tutabiliyorsak o bisiklet bizi uzun süre götürecek. Hem performans dinamiği yüksek olan hem de lastik kalınlığı yüksek ve materyalden kazanan yapı olduğu için titanyuma gidebiliriz. Ben bu konfor konusuyla alakalı geometrinin kullanıcının boyuyla birebir ilişkilendirilmesi arasında bir köprü oluşturmak istiyorum izleyenlere.
Hı hı.
Çok iyi bir bisiklete sahip olabilirsiniz. Bisikletiniz en son teknolojilere sahip olabilir. Bisikletin dinamiği, ölçüleri sizin vücut oranlarınızla uyuşmuyorsa o bisiklet ne yazık ki sizin altınızda hiçbir şey ifade etmiyor.
En önemlisi bu bence.
Evet, gözlemliyorum bazen şey çok eleştiri dostluğu bitiriyor ya, ağzımı açmıyorum son üç dört yıldır. İyi bir bisiklet olabilir. Ya gerçekten en iyi bisiklete sahip olabilirsiniz. Ekipmanlar çok iyi olabilir. Kadro son teknoloji detaylarla ayağa kalkmış olabilir ve buna siz Türkiye'nin bozuk yollarında biniyor olabilirsiniz. Ama bisikletin üzerinde ergonomik olarak konforlu oturamıyorsanız ürettiğiniz performanstan değil de bisiklet üzerinde zaman geçirirken durmaktan yoruluyorsunuz ve bunun kadar saçma bir acı kayıp yok.
Kötü bir his yok bir de ya. Evet.
Evet evet. Çağrı'nın bu konuyla alakalı ciddi videoları var. Leğen kemiği, omuz ve bileklerin oluşturduğu üçgenin senin vücut ağırlığını üç noktada yayabilecek şekilde dağıtması gerekiyor. Bunu yakalayamadıktan sonra bisiklet istediğiniz kadar konforlu olsun, siz üzerinde dururken yoruluyorsunuz ve bisikletin oluşturduğu konfor hiçbir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla materyalden ve ekipmandan daha önce bisikletinin geometrisinin sizle uyumlu olması.
Aslında ilk onu konuşmamız lazım bizim.
Evet, markaların kullanıcıların kafasını karıştıran size kartları var. Atıyorum bir yetmiş beş ile yetmiş ikiye sallıyorum, medium öneriyor. İşte dünyanın dört bir yanından bir yetmiş beş ölçülerindeki farklı varyasyonları bir sepete atıp sana ortalama size'ı öneriyor. Ama sen bir yetmiş beşteki ekstrem bacak uzunluğuna sahipsen, bizler seksen yedilerdeki ekstrem bacaklara sahip.
Bizler. Ben, ben doksan ikiyim mesela.
Al.
Bacak boyum doksan iki benim, iç bacak boyum.
İşte Soul Rider'ı aşırı seviyor olmamın en büyük esprisi o. Kendimden ilerleyeyim. Giant'tayken de bunu yaşadım. Large'e biniyorum, bisiklet küçük geliyor. X-Large'e biniyorum. Top tube elli dokuz santim oluyor böyle.
Uzanamıyorsun.
Ya öyle bir uzanıyorum ki şey, karşı apartmandaki komşuma uzanıyormuş gibi yani öyle bir uzanma şekli. Mesela bu da çok ciddi yanlışlardan biri. Bisikletin üst borusu size uzun geliyorsa, uzandığınızı hissediyorsanız, atıyorum yüz on kullanılan bir boğazı yetmişlere seksenlere çektiğiniz zaman bisiklet sizin kontrol edemediğiniz yapıya bürünüyor. Yani o maşanın ya da alın yapısının açıları doksan milimetre, yüz milimetre gidon boğazıyla kullanılmak için üretilmiş.
Tasarlanmış.
Evet, siz oraya daha kısasını takıp daha dik oturmayı amaçlarken kontrolünüzden vazgeçtiğiniz bir bisiklet yapısı oluşturuyorsunuz. O da bisikletin kıvraklığını, dinamizmini olumsuz etkiliyor.
Her şeyini bozuyor.
Dolayısıyla geometri bütündeki konforun yüzde yetmişini kapsıyor bence. Kalan yüzde otuzu ise lastik kalınlığı ve kadro.
Şu son toparlayalım mı? Şuna geliyorum mevzu.
Evet, şey, konuşup hiçbir şey konuşmadığımız bir konuşma.
Evet, konu <laughs> kadro geometrilerinden, geometrilerinden değil, <laughs> kadro malzemelerinden bahsettik.
Ha, materyal diye girmiştik. Evet.
Materyalden bahsedelim. Şimdi karbon kimin için? Esnemezlik isteyen, az esnesin isteyen. Gerçi burada da tasarıma gidiyor olay ama. Karbon kimin için, alüminyum kimin için, çelik kimin için?
Ben tamam.
Bana bunun cevabını ver.
Karbon kimin içinin yanıtını vererek bir gönüllere su serpmek istiyorum. Arkadaşlar, bisikletler kırılmıyor. Yani bisikletler fiziksel olarak tabii ki de kırılabiliyor. Karbon kırılabilen bir malzeme ama ya şey gibi oluyor bu. Çamurluğunu sürteceğim diye iyi bir arabaya binmekten vazgeçmek gibi oluyor. Zaten dolar aldı başını gitti. En kötü bisiklet bile yirmi bin lira falan olacak iki bin yirmi bir yılında. Dolayısıyla aldığınız bisikletleri tabii ki de her eşyanızı sakındığınız gibi sakının ama daha almadan kıracağım kaygısı güderek o deneyimden kendinizi vazgeçirmeyin. Çünkü bisikletler durup dururken kırılmıyor ve evet, ya şey muhabbetleri de çok istisna.
Kırılmaz. Kaza yaparsan kırılır. Araba gibi.
Yasladım rüzgardan devrildi, işte seat stay'den kırıldı. E, bunlar gördüğümüz şeyler ama ya bu olasılığı göz önünde bulundurarak hani taş düşecek, yürümeyeyim en iyisi gibi bir şey oluyor bu.
Oluyor, anladım.
Bundan vazgeçmeyin. Karbon bence iyi bir teknoloji ve markalar karbonu çok iyi pekiştiriyorlar. Her geçen günde ileriye gidiyor. Aero bisikletlerden bahsetmiyorum.
Teknolojiyi özellikle karbon üzerinde geliştiriyorlar.
Evet, bisiklet alırken aslında marka ve grup seti almıyorsunuz. Markanın sunduğu deneyimi satın alıyorsunuz ve bunu göz önünden çıkarmayın. Bu karbon alüminyum arasında muallakta kalanların bir, yani hoşlarına giden, binmekten keyif alacakları ve karşılarında dururken izlemekten keyif alacakları bir bisikleti deneyimlemelerini Kesinlikle tavsiye ederim.
Çok önemli.
Aldığınız bisikleti temsili değer kayıplarıyla ikinci elde satabiliyorsunuz ve tekrar söylüyorum, deneyim alıyorsunuz.
Peki gelelim şimdi alüminyum kim, karbon kimin için hala cevap vermedin.
Ha, ya karbon, karbon herkes için işte abi, alın binin ya. Bizi karbondan alüminyuma taşıyacak alüminyumlardan bahsetmiyorsak tamam.
Bir altından bahsediyorum aslında. Karbonun alt alüminyumundan.
O şunun için düzgün bir takım tekerleği olan, R yedi bin yüz beş grup seti olan, baktığınızda hoşunuza gidecek bir bisiklet olsun. Markasının ne olduğu önemli değil.
Hı hı.
O mesela bence yirmi yaşında bacağında kuvveti olan, yağ oranı düşük, pedala bastığında zaten ortalama otuz üç otuz dört kilometre average speed ile antrenman bitiren genç adam bisikleti olabilir.
Hı hı.
Yani, e, kesinlikle şuraya bağlamak istiyorum.
Belki bütçesi de buna göre olan.
Bütünde vitesi geçen, freni tutan, geometrisi size uygun olan en basit bisiklet bile çok iyi bisikletlerin arasında bulunduğunuz grupta bisikletten keyif almanızı sağlayacaktır. Dolayısıyla yani bu düşüncedeki bütün herkesin bisikleti olabilir alüminyum gövdeli bisikletler.
Evet diyelim.
Senin alüminyuma karşı daha farklı bir yaklaşımın var mıydı?
Ben şöyle, ben Transkontinental'de, Transatlantik'te alüminyum bisiklet kullandım. Benim sevdiğim taraf şuydu alüminyumda. Ben bisikletimi koyuyordum yol kenarında bir yere, lök diye düşüyordu.
Evet.
Kaldırıyordum, hiç kontrol etmeden bisiklete binebiliyordum.
E, e, evet.
Bir karbon bisikletle bunu yaşasaydım canım acırdı, onu hissediyorum. Ya da acaba, ama şöyle, <laughs> ama ben şimdi diyorum yaslıyorum bir yere, bisikleti bırakıyorum, rüzgardan lök diye devriliyor.
Ya buradan girme ya. Acımayın, binin falan. Evet. Ben onu da şöyle...
Benim bunu düşünmemem lazım. Biraz daha hard kullanıcı için alüminyum bence. Biraz daha sert kullanıcı için alüminyum.
Abi zaten karbon bisiklet öyle bir şey değil. Atölyede ikinci el bisikletlere gelen misafirlerimiz de aynı yaklaşımda böyle donup kaldığında şunu söylüyorum. Yani karbon bisikleti bir terlik olarak düşünmemek lazım. O kaskınızı, taytınızı, formanızı giyiniyorsunuz.
Hı hı.
Evden çıkıyorsunuz ve antrenmanınızı evinizde bitirip bisikletinizi aldığınız yere koyup hayatınıza devam ediyorsunuz. Yani karbon bisikletler tıpkı yarış arabaları gibi. Yani yol bisikletçiliğindeki perf...
Amaca yönelik.
Evet, amaca yönelik bisikletin olayı belli. Yani şey gibi, ben gideyim bir tane kendime Cervelo S beş alayım. İşte arada Starbucks'ta kahve de içerim. Ya o bisiklet öyle bir şey değil abi.
Değil.
Onu sadece tight formayla binip antrenmanı bitirdikten sonra yerine geri koyacaksın.
Evine park etmen lazım.
Günlük yaşantında da bisiklete binmeyi seviyorsan bir tane Dahon katlanırın olacak ya da basit yedi yüz otuz iki lastikli üç bin liralık bir şehir bisikletin olacak. Onunla da ne yapıyorsan yapacaksın.
Yap diyorsun.
Bir bisikletten her şeyi beklediğimiz zaman olay işin içinden çıkılmaz hale geliyor.
Aslında şöyle bir laf var ya, her şeyi biraz biraz yapan bir şey hiçbir şeyi tam yapamaz diye.
Bunu kaçır. E, kesinlikle.
Evet.
Evet.
Peki son geliyorum. Titanyum kimin için?
Senin işte parası olan için.
<laughs>
O zaman
Evet, biz yine çok konuyu çok dağıttık ama neyse.
evet.
Güzel bir sohbet oldu Emirhan'la. İstanbul'da sağ olsun bizi ağırladı. yirmi beş nokta dört Fenerbahçe'de. Gelin buraya kahveniz için Emirhan'dan.
Muzunuzu yiyin. <laughs> Her gelene muz ikramımız var değil mi?
Abi şey, her gelene muz ikramımız yok. Misafirler kendi muzlarını kendileri getirip fazla fazla getiriyorlar. Kalanları biz ikram ediyoruz.
<laughs> O zaman muzunuzu alın gelin diyoruz. Ee, yirmi beş nokta dört artık daha yeni bir formatta.
Ee,
Giant'ten ayrıldı anladığım kadarıyla.
hı hı.
Biraz ondan da bahset istersen videoyu kapatalım.
Ya şöyle, e, çok uzatmayayım diye motto, motto şu, ben İstanbul Kadıköy'de yaşıyorum. Şunu fark ettim. Dışarıda yapmak istediğim her şeyi atölye çatısı altında yaptığımda daha mutlu bir insana dönüşüyorum. Çünkü bisiklet süzgeciyle tanıştığım misafirlerim bir süre sonra arkadaşlarıma dönüşüyorlar ve bu insanlarla paylaşmak çok keyifli. Kahve içmeyi çok seviyordum. Atölyede kahve sunmaya başladım. Ee, abi çok komik. Ben San Sebastian'la iki sene önce tanıştım. Atölyede bu yaz San Sebastian sunduk ve böyle her gelen kopuyor falan. Şimdi bakalım alkol ruhsatı almam lazım. <laughs> Sevdiğim başka şeyler de var.
<laughs> Velhasıl Atölye yirmi beş nokta dört hepinize kapısı açık, herkese kapısı açık diyoruz.
Kelam.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kayıtta mıydık acaba bütün konuş...
Umuyorum öyle olur.
Amin.
İnşallah kayıttadır.
Aynı coşkuyla bir daha çıkmaz.
Bir tur daha çekelim mi?
Bu sefer lastik konuşabiliriz.
<laughs> Bir tur daha mı çeksek ne yapsak? Bir şey söyleyeceğim kapatmadan. Şehrazat senden bir şey rica